Bu videomuzda SolidWorks'ün animasyon kısmı içerisinde yer alan e, çeşitli simülasyon seçeneklerinden bahsedeceğiz. E, şu anda ekranımda bir SolidWorks montajı açık. E, burada görebildiğiniz gibi beş adet küre montaja eklenmiş. Yine alt kısımda e, şu öndeki parçası hareket edebilen e, iki parçanın birleştirilmesiyle oluşmuş e, bir yine montajım var. E, şimdi animasyon kısmında yapmak istediğim şey e, bu küreleri yer çekimi etkisiyle e, bu dönebilen parçanın üzerine düşürüp bu parçaya bir hareket verebilmek. E, bunun için e, montaj ekranının alt kısmında yer alan e, Motion Study seçeneğine hemen tıklıyorum ve e, karşıma animasyon penceresi çıkıyor. E, burada oluşturacağım şey e, tam anlamıyla basit bir animasyon değil, içerisine çeşitli simülasyon öğeleri de girecek. O yüzden ilk olarak buradaki e, animation seçeneğini Basic Motion'a getiriyorum. E, siz animasyonunuzda e, yay, yer çekimi e, ya da motor tarzı bir simülasyon elemanı kullanıyorsanız eğer e, bu seçeneği Basic Motion'a getirmeniz gerekiyor. Evet, daha sonra e, iki adımda bu istediğim animasyonu elde edebileceğim. Öncelikle e, biliyorsunuz ki SolidWorks'ün montaj kısmında normal şartlarda e, parçalar birbirini tanımaz. Katı katıyı tanımaz. Yani e, bir katı diğer bir katıya temas ettiğinde içinden geçip gider. E, bunun esas amacı e, montaj kısmındaki işleri kolaylaştırmaktır. Ama ben bu eklediğim simülasyon seçenekleri sayesinde bundan kurtulacağım. Öncelikle e, katının katıyı tanımasını sağlayacak olan simülasyon seçeneği e, buradaki seçenekler arasında yer alan e, kontak seçeneğidir. E, hemen kontak seçeneğine tıklıyorum bakın. Burada birbirine, e, birbirine temas ettiğinde e, birbirini katı olarak algılamasını istediğim parçaları seçeceğim. Benim istediğim parçalar ekranda gördüğüm parçaların tümü. O yüzden bir kutu içerisine alarak bu seçimi yapabilirim. E, seçimi yaptım ve onay veriyorum.
Evet, bakın e, kontak seçeneğini e, kullandığımda animasyon e, kısmında otomatik olarak bu seçenek yerini aldı. Şimdi yer çekimini e, belirleyelim. Bunun için de e, buradaki Gravity seçeneğini kullanacağım. Montaj ortamında yer çekimi eklemek için Gravity seçeneğine tıklıyorum. E, yer çekimini X, Y ya da Z e, düzlemlerinde verebilirsiniz ya da referans bir kenar belirleyebilirsiniz bu yer çekimi için. Ben hemen gelip e, yer çekimini vermek istediğim doğrultuda uzanan referans bir kenara tıklıyorum. Bakın yer çekimimin yönü e, şurada gördüğünüz yeşil ok. Şu anda e, bu yön doğru. Eğer ben aşağıya doğru değil de yukarı doğru vermek isteseydim bu yer çekimini e, yapmak, e, yapmam gereken tek şey gelip burada Reverse Direction seçeneğine bir kere tıklamak olacaktı. Bakın yeşil ok yukarıya döndü. E, ama ben aşağıya olsun istiyorum. Bir kere daha tıkladım. E, evet, yer çekimi değerini de buradan e, nümerik olarak girebilirsiniz. E, herhangi bir değişiklik yapmayacağım bu değerde şu anda. Buna da onay veriyorum. Evet, şu anda e, kontak belirledim. Birbirine temas edecek parçaları belirledim. Yer çekimini belirledim. Tek yapmam gereken şey e, bu simülasyonu programa hesaplatmak. E, bunun için de buradaki Calculate seçeneğini kullanacağım. Gelip Calculate seçeneğine tıklıyorum. Evet, gerekli hesaplamaları yaptı program. Ee, şimdi play tuşuna basacak olursak daha net izleyebiliriz yaptığımız işlemi. Bakın, e, yer çekimi etkisiyle küreleri dönen parça üzerine düşürdüm ve ona bir hareket kazandırdım. E, SolidWorks'ün animasyon kısmındaki e, simülasyon öğelerinin e, birkaçını bu şekilde görmüş olduk. E, diğer videolarımızda e, diğer seçeneklerden de yine bahsedeceğiz.